İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Eskar'a bakacağız. Eskar'ı inceleyeceğiz. Eğer vaktimiz kalırsa Gen İlaç'a da bir göz atarız. Gen İlaç'a da bir bakarız. Hemen hızlıca başlayalım. SPK'nın yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildiriyi ekranda tutalım. Evet, burada paylaşılan görseller, burada anlatılan şirketler yatırım tavsiyesi içermeyip kendi kişisel görüşlerimizdir. Bizler yatırım danışmanları değiliz. Burada anlatılan hiçbir şey al sat tut tavsiyesi içermez. Hızlıca bir giriş yapalım Eskar'a. Escar dün Cuma günü kapanışta, evet, satım kapı olacaktı burada. Evet. Cuma günü kapanışta pay satım kapı atmış. Pay satış kapı atmış. Yaklaşık olarak 2,5 milyon lot satmış. Şuradan da bakacak olursak yaklaşık 2,5 milyon lot satmış. Kaç liradan satmış? 17,27 liradan 2,5 milyon lot satmış. Elinde ne kadar varmış? Yani satış yapan aslında Escar değil. Bu bir fon. Fonun ismi Hedef Portföy Yönetim şirketine ait bir fon. Muhtemelen bunu halka arzdan almış ve halka arz kaç lirada olmuştu? 15 lira civarı bir halka arz olmuştu 15 TL'den. 15 TL'den aldığı lotun tamamını kaç liradan satmış? 17.27'den 17.27 TL'den satmış şirket. Ne kadar? 2,5 milyon lot. Peki bu şirket ne yapmış daha önce? Bunları bir inceleyelim. Bunlarla ilgili bir not çıkardım. O notlardan gidelim. Daha sağlıklı ve verimli olur şirketi tanıyabilmemiz için. Şimdi notlarıma dönüyorum. Şöyle yapalım. Bunları kapatayım. Bunları kapatayım. Evet. Kameramızı çevirelim. Evet. Kameramızı şöyle çeviriyoruz. Şimdi Escar ayın 13'ünde ana pazarda faaliyete başlamış. Yani tahtası açılmış. Evet, ayın 14'ünde Hedef Portföy Yönetim Şirketi elinde 2,5 milyon lotu varmış zaten. 3 milyon, pardon, 2,5 milyon lotu varmış. 380 bin adet, yani aslında 3 küsür 388 bin adet diyelim. 388 bin adet 15.70 ortalama diyelim. Fiyat aralığı vardı. Ben ortalamaya vurdum. 15.70'ten almış. Ne kadar almış? 380 bin lot almış. 380 bin lot. 15.70'ten almış. 380 bin lot 15.70'ten almış. Şimdi biraz şöyle ışığa getireyim daha net görsün. 380 bin lotu 15.70'ten almış ve elindeki toplam oran %5'i aştığı için KAP'a bildirmek zorunda kalmış. Yani elinde ne kadar varmış? Halka arzdan 2,5 milyon lot almış. Artı piyasadan da açıldığı gün 380 bin lot piyasadan almış. Toplam 2 milyon 888 bin lot elde etmiş. Kaç liradan almış? 15.70'ten almış ve elinde %5'i aştığı için bildirim yapmış. %5.92 lot varmış. Şimdi şirket aldığı bu lotu ne yapmış abim? En son burada satmış. Ayın 6'sında burada satmış. Ne kadarını satmış? 2,5 milyon lotu 2,5 milyon lotu 17.27'den satmış ve elinde yaklaşık 380 bin lot mal kalmış. Şirket demeyelim de fon 380 bin lot elinde kalmış. Peki bu arada bu fona ait alt fon ayın 3'ünde, Ağustos'un 3'ünde yine pay almış. Ne kadar almış? 400 bin adet pay almış 17.10'dan. Elinde de halka arzdan muhtemelen 2 milyon 400 bin lot varmış. 400 bin lot da 17.10'dan almış. Toplam 2 milyon 800 bin lot elinde bulunduruyor. Hedef portföye ait alt bir fon. Alt fonda 280 bin lot, 2 milyon 800 bin lot mevcut. Şimdi olayı toparlayacak olursak, şimdi ana fon halka arzdan 2 milyon 500 bin lot almış ve bunun üzerine 380 bin lot daha ilave etmiş. Piyasalar açıldıktan sonra, yani işleme başladığı gün, işleme başladıktan sonra borsadan almış 380 bin lotu ve toplam ana fon 2 milyon 880 bin lota sahipmiş. Hedef Portföy Yönetim Şirketi. Bunu 15.70'te 380 bin lot aldığıyla birlikte, yani 2,5 vardı, 380 bin de aldı. 2 milyon 880 bin lota sahipti ana portföy şirketi. Bunu Cuma günü bu 2 milyon 880 binin 2,5 milyonunu, yani aslında halka arzdan aldığını diyelim. 2,5 milyon lot vardı halka arzı. Halka arzdan almış muhtemelen. O 2,5 milyon lotu Cuma günü satmış şirket. Ve elinde aslında aldığı şu 380 bin lot kalmış. Bu kimdi bu? Ana portföy şirketi, Hedef Portföy Yönetim Şirketi. Bir de bunun alt portföy şirketi var. Alt portföyü var. Şirket demeyelim. Kuzey Hisse Senedi Fonu. Bu da ayın 3'ünde 240 bin halka arzdan, 2 milyon 400 bin halka arzdan almış. 400 bin adet de piyasadan almış. 17.10'dan almış. Borsadan almış. %5'i geçtiği için borsaya bildirmek zorundalar. %5'i geçince arkadaşlar, şirketler elindeki pay tutarı %5'i geçince KAP'la bildirim yapmak zorundalar. SPK mevzuatı gereği. Elinde ne kadar varmış bu alt portföyün, alt hisse senedi fonun? 2 milyon 800 bin elinde var. Ana şirketin, Kuzey Hisse Senedi fonun elinde ne kadar kalmış? Satış sonrası 320 bin fon, 320 bin lot kalmış. Şimdi bunları aklımızda tuttuktan sonra takaslar üzerinde inceleme yapacağız. Şimdi takaslara Evet arkadaşlar, şimdi takaslardan bakacağız bu anlattıklarımıza tekrar. Şimdi ne yapmıştı şirket? En son 2,5 milyon lotu Cuma günü satmıştı. Ne kadardan satmıştı? 17.27'den satmıştı. Hemen Cuma günü takaslara bir bakalım. Takaslarda nerede gözüküyor bu satım? Evet, escar satanlar. Şimdi izlediğimiz zaman Önce pardon, şu tarihi bir düzeltelim. Tarih geçmiş tarih. Tamam. Escar neredeydi? Burada. Tamam, girelim. Evet. Şimdi takasları açalım. Satanı açalım. Tamam. Şimdi ne kadar satmıştı? 2,5 milyon lot satmıştı. Burada hacme baktığımız zaman şurada 2,5, şu sırada 2,5 milyonu göremiyoruz. Burada yok. Hacime bakacağız. Hacimlerde 3 milyon, 3 milyon küsür bir hacim var. Kimde var? Info'da var. Yani satışı nereden yapmış? Info'dan yapmış. Şirket demeyelim, hisse fonu diyelim. Hisse portföy yönetim fonu diyelim. Bu 2,5 milyon notu Info'dan satmış. Burada gözüküyor. Temizleyelim. Tekrar şöyle yapayım. Şurada, şurada. Evet, bunu gördük. Peki alan kısmına bakalım. Alanlara baktığımız zaman dağınık bir yapı var zaten burada. Pek göze çarpan bir alıcı yok. Satışlara tekrar bakalım. Info burada 2,5 milyon not satmış ama geri bunu Info almış. Çünkü burada 2,5 milyon not satış gözükmesi gerekiyordu net olarak. Net lotlar bura. Tabii şirket, fon şirketi satmış ama bunu gene Info yatırımdan almışlar birileri. Bunu böyle değerlendirebiliriz. Şimdi şirketin bugüne kadar olan takaslarına bir göz gezdirelim. Ayın 13'ünde halka arz olmuştu bildiğim kadarıyla. Şimdi takaslarımızı ayın 13'üne getirelim. 13 Temmuz'dan itibaren şöyle yapalım. Listele diyelim. Tamam. Şimdi alan kısmına baktığımız zaman burada infoyu net olarak görebiliyoruz. Net olarak görebiliyoruz infoyu. Şöyle diyelim. 3 milyon 400 bin lot gözüküyor infoda. Şimdi şöyle düşünürsek fonun biri 2,5 milyon halka arz aldı. Diğeri de 2 milyon 400 bin halka arzdan hisse aldı. Ve piyasadan 400 bin biri aldı. 380 bin civarı, ona da 400 bin diyelim. 400 bin daha hisse aldı. Burayı topladığımız zaman 4, 8, 12, 5 daha 17, elde var 1. 4, 1 daha 5. Yani Info piyasadan 5 milyon 700 bin lot Info aracılığıyla şirket hedef portföy yönetimi alt portföyleriyle birlikte 5 milyon 700 bin lot piyasadan toplamış. Bunun 2,5 milyonunu cuma günü satmış. 2,5. 2,5'u çıkardığımız zaman şöyle yapalım, bir temizleyelim. 5 5.7 eksi 2.5 eşittir 2, 3. 3 milyon 200 bin lot kalması gerekiyor infoda. Infoda 3 milyon 400 bin lot gözüküyor. Bu Hedef Portföy Yönetim Şirketi'nin hisseleri, fonun hisseleri şu an bir kısmı duruyor. Yani toplam 5.7 milyon lot almış. Bunun 2,5 milyonu satmış. 3.2 milyon lot şu an duruyor. Hedef Portföy Yönetim ve onun alt portföy yönetimine ait hisseler yani info yatırımda duruyor. Peki bu bize ne anlama gelir? Şirket şöyle düşünürsek, şirket 15 liradan aldığı hisseyi 15 liradan aldığı hisseyi 17.20'den 2,5 milyonunu sattı. Yani burada gördüğümüz nedir? Şirket yukarıya gittikten sonra, yani şirket demeyelim, fon yönetimi, hep şirket diyorum, ağzım alışmış. Fon yönetimi hisseyi yukarıya taşındıktan sonra bu lotları çıkartmış 2,5 milyonunu, hem de 17.20'den çıkarmış 15 liraya aldığı hisseyi. Yani karlı bir satış yapmış. Şimdi elindeki bu hisseleri de satmak istiyorsa şirket ya da fon yönetimi, herkes kar etmek istiyor. Sonuçta karlı bir satış yapmak istiyor. Muhtemelen bunu yukarılardan satacaktır. Şirket için işte bu nasıl bir şey olur gelecekte diye düşünürsek ya takip etmek gerekiyor. Kimse zararına mal satmak istemez. Yani bazen de satanlar da oluyor ama bu, özellikle bunlar portföy yönetim şirketleri olduğu için bu portföye yatırım yapan insanlara kazanç sağlamak durumundalar. Bunlar kazanç sağlamak durumundalar. Muhakkak ki aldıkları fiyatın üzerinde bir fiyattan satmaları gerekiyor ki fon yatırımcılarına para kazandırsınlar. Genelde de yukarıdan satıyorlar. Bu fon şirketinin alması bu hisseleri hisse için olumlu bir durum. Yatırımcı biraz kar konusunda rahat hissettirebilir diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Benim anlatacaklarım bu kadar, gördüklerim bu kadar. Umarım sizlere faydalı olmuştur bu bilgiler. Kaçırdığım bir nokta var mı diye düşünüyorum. Şu an yok. Ha, bir de şey ne? Tamam. Bir de dolaşımına bakalım. Çünkü bu alsatlar hissenin dolaşımını etkiliyor. Escar'ın dolaşımına bakalım. Escar'ın dolaşımı şöyle yaparsak Hisse 11 milyon lotla pazara girdi. Şu an dolaşımda ne kadar var diye bakarsak şöyle yapalım. Şirket profili, detaylı görüntülü. Evet, burada görünüyor. Şu an şu diğer dediği halka açık kısmı 12,5 milyon dolaşımı varmış %23 ile. Yani 11 milyon halka arz edildi. 2,5 milyon satıldı. 13,5 yapar. Bunun yaklaşık 1 milyon da geri alındı. 12,5'a tekabül ediyor. Hesabımız da doğru. Yani şu an dolaşımda 12,5 milyon lot var. Evet, bunu da gözden kaçırmadıktan sonra, bunu da dikkate aldıktan sonra bir de hızlıca gen ilaca bakalım. Gen ilaç takaslarına bir göz gezdirelim. Bizim gözden kaçırdığımız bir şey var mı diye Cuma günkü hareketlerine de bakalım. Evet, gen ilaca bakacak olursak burada alıcılar kısmına ve satıcılar kısmı, takaslar burası. Burada halka arz eden firma bildiğim kadar OYAK'tı. Aracı kurum. OYAK'ın hacmi yüksek olarak görüyoruz. 8 milyon satış yapmış, tavanı bozdurdu ve hacime katkı sağladı. 4 milyon da alış yapmış. Net olarak 4 milyon gözüküyor Oyan. Yani tahtayı biraz doldurmak istedi aslında yukarı doğru gitmeden önce. Yani gideceğini de bir kesin bilmiyoruz da yani bu tür hareketler bence hissede sağlıklı, birazcık hisseye hacim kazandırıyor ve oraları direnç noktası haline getiriyor ya da destek noktası haline getiriyor. Bu yönden iyiydi. Göze çarpan bu satanlarda OYAK göze çarpıyor. Alanlarda şöyle baktığımız zaman iş yatırım karşılamış satışları. Yani daha ilk işlem günü olduğu için çok fazla bir şey söylemek zor. Bakalım gözden kaçırdığımız bir nokta var mı diye yine şöyle bir bakalım. Gen ilaç. Evet, şirket haberleri vardı. Evet, diyor ki yatırımcının hayallerini yatırımcılarımızın hayallerini boşa çıkarmamak için daha çok çalışacağız diyor. 23 yıllık bir firmaymış bu firma. Burada bayağı bir şeyler yazmıştı. Gözden geçirmiştim de. İşte ilaç sanayisinin savunma sanayi kadar önemli olduğunu belirtmişti.
Yine burada vurgu yapıyor. Yatırımcılarımızın hayallerini boşa çıkarmamak için daha çok çalışacağız diyor. Burada faz 3, faz 2, faz 3 çalışmaları demiş. Yani neyle ilgili çok o anlayamadım. Türkiye'de bugüne kadar yapılmayanı yapmak, ön klinik çalışmalarından başlayarak faz 1, faz 2, faz 3 çalışmalarını gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun sonucunda Türkiye ve uluslararası çok merkezli klinik çalışmalarla ispatlanacak bir molekül üzerinde çalışmaktayız. Yani çok açıklayıcı bir şey değil. Faz 1, faz 2, faz 3 ben pek anlamadım. Aşı desek aşı ibaresi yok burada. Molekül üzerinde çalışmaktayız diyor. Ve ürettiğimiz ürünlerin de %70'ini diyor ihraç etmeyi hedefliyoruz diyor. Yani vizyon olan bir şirket, hedefi olan bir şirket. Umarım başarılı olur. Türkiye'nin yani bir de FDA'ya başvurmuş. FDA Amerika'da satış yapabilmesi için Amerika Sağlık Kurumu'ndan yani alması gereken yani izin belgesi alıyor. Yani Amerika'da ilaç satabiliyor. Amerika'ya ilaç satabilmesi için FDA onayı gerekiyor. Ondan bahsetmiş. FDA'ya başvurmuş galiba. Bir de EMA'ya başvurmuş. EMA'da Avrupa İlaç Kurumu. Bunlardan onay almadan Avrupa'da ya da Amerika'da ilaç satamıyorsunuz. Bu süreçleri halletmek istediğinden bahsetmiş. İlaç süreçlerinin ne kadar kritik öneme sahip olduğundan bahsetmiş. Yani güzel hedefleri var şirketin. Umarım başarılı olur. Daha önce de belirttiğim gibi ülkemizin başarılı şirketlere, başarılı girişimlere çok fazla ihtiyacı var. Güçlü bir ülke olmak için güçlü şirketlerimizin olması gerekiyor. Temennimiz inşallah bu şirketimiz de istediği hedeflere ulaşır ve başarılı bir şirket olarak borsada yoluna devam eder. Yatırımcısını da kazandırır. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı oluyordur. Benim için faydalı oluyor bu anlatımlar. Umarım sizler için de faydalı oluyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.